Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Sanki Yedim Derneği hayır sahiplerimiz, kıymetli dostlarımız, şükürler olsun. Sizlerden aldığımız emanetleri Ramazan-ı Şerif boyunca Afrika Çad ülkesi, diğer ülkelerde kardeşlerimizle buluşmaya devam ediyoruz. Bugün Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde bu su kuyularını açma şerefine Rabbim bizleri nail etti. Tabii ki bunların tamamı siz kıymetli hayırseverlerimizin, dostlarımızın, büyüklerimizin ve kardeşlerimizin vesilesiyle Yüce Rabbim her birerlerinizden razı olsun. Bugün buraya Sanki Yedim Derneği, Üç Aylar Su Kuyuları, Ramazan Bayramı Su Kuyusu'nu bayramdan bir gün evvel kardeşlerimize hediye edeceğiz. Arefe gününde onlara en güzel hediyeyi ikram edeceğiz. Yüce Rabbim her birerlerinizden razı olsun. Şimdi bu hayırseverlerimizin isimlerini ben kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Hava çok sıcak, takılabilirim, hakkınızı helal edin. Ramazan Bayramı Su Kuyusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Sevim Sele, merhum Sami Sele, merhum Hüseyin Sele, merhum Mustafa Sele, merhum Azize Sele, merhum Hüseyin Sele, merhum Habibe Mete, merhum Salih Mete, Mehmet Yıldız, merhum Meryem Yıldız, merhum Salih Yıldız, Fatma Zehra Nur Yıldız, merhum Emine Dursun, merhum Mustafa Dursun, merhum Ahmet Tuzlu, merhum Kezban Tuzlu, B S L, A S L, H S S L, Ö A S L, merhum Atilla Akçay dört hisse, Nagihan Sargın, Emine Sargın, merhum Hüseyin Baldır, merhum Ahmet Deniz, merhum Fehmi Günbatan, Sevinç Sargın, merhum Ayşe Saymen, merhum Hüseyin Saymen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Sibel, Sibel Purcu, Purcu çocukları Ellezova Zeynep, Ellezova Yıldız, Hale Mete, Ahmet Mete, Yasin Irmak, Zülbiye Yalın, Asamet Gürsul, Elif Ahmet Demir, merhum Abdullah Şare, merhum Salih Peköz, merhum Ayşe Karagüllü, merhum Bekir Karagüllü, Türkan Şahin iki hisse, Fatih ve Serap Kaba, Demla Sahur Tekin, Güldemet Kansur, Rabia Eraslan iki hisse, Fatma Aygün iki hisse, Mansur Aygün iki hisse, Leyla Demiray, Filiz Akçay, Nurgül Şanlı, Ahmet Efe Özhan, Furkan Keskin, Fehmi Şenocak, Fatma Şenocak, merhum Şazgi Gökçen, Zeynep Akman, merhum İrfan Belen, Mustafa Başaran, Medine Enbiya, Hayırsever H Ç, Hasan Okan, Talih Okan, Sema Çorap, Güner Cingöz, Kemal Cingöz, Reyhan Tuna, Haşim Demircan, Hafize Deniz, Himmet Deniz, Gürhan Deniz, Sema Çorap, Efendimiz Aleyhisselam adına iki hisse, Sadık Göksel adına beş hisse, Ömer Yağmur, Eymen Yağmur, Gülcan Öztürk, Erol Celal, Ata Akkaya, bu kardeşimizin ismini buraya ekledik. Rabbim kendisinden razı olsun. Gülbahar Çorihli, Çetin Yılmaz, Nesrin Yılmaz, Nuri Şahin, Fatma Şahin, merhuma Muradiye Şahin, merhum Ahmet Hicabi Dura, Esra Meriç ve hayırseverden oluşan hissedarlarımız. Sizler yüzlerce kişi bir araya gelip yüzlerce kardeşimizin, belki binlerce kardeşimizin su ihtiyacına çare olduğunuz, sebep oldunuz. Senelerce hizmet edecek su kuyusuna vesile oldunuz.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte sancağı şerifi altında Rabbim cümlemizi haşru cem eylesin. Burada benim ailemden merhumlar var. Başka ailelerden merhumlar var. Rabbim cümlesine rahmet eylesin, rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim bu hayrı yapanlardan, vesile olanlardan, destek olanlardan, duyuranlardan razı olsun. Buradaki kardeşlerimizin mutluluğuna sebep oldunuz. Bizleri bu mutluluğa şahit ettiniz. Rabbim de dünya ve ahiret sizleri hep mutlu, hep mesut eylesin inşallah. Şimdi inşallah su kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Evet. Şükürler olsun, metrelerce sondajdan sonra tertemiz, berberrak suyumuza ulaştık. Yüce Rabbim bunun buraya gelmesinde vesile olan herkesten razı olsun. Şükran! Şükran! Türkiye! Türkiye! Şükran! Şükran! SANKİ YEDİM! Sellimu! Yüce Rabbim hayırlarınızı, hasenatlarınızı kabul eylesin. Rabbim geçmişlerinize rahmet eylesin. Afrika Çat'tan bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.